Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin iki yüz kırk dördüncü bölümünde M Y Geometri iki kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. O çeyrek çemberin merkezi, O C D E bir dikdörtgen, E C köşegen, B E eşittir E O, E G eşittir G C, O C eşittir altı birim, B G eşittir X birim olduğuna göre X kaçtır diye soruyor. Şimdi buradaki şekil bir dikdörtgen olduğuna göre dikdörtgenin köşegenleri birbirini ortalar. Dolayısıyla ben burada O D köşegenini çizersem bu köşegenler birbirini ortalayacağına göre bu G noktası dikdörtgenin ağırlık merkezi olur ve bu parçaları da yine yuvarlakla gösterebiliriz. Yani bu dört tane e, uzunluk birbirine eşit olmuş oldu. Aynı zamanda burada e, O D yarıçap ve burada iki yuvarlakla gösterdiğimiz bu uzunluk yarıçapsa E, O B uzunluğu da yarıçap olduğundan e, soruda bize B E ile e, O E'nin de eşit olduğunu söylediğine göre buraları da aynı şekilde sembolle gösterebiliriz. E, buradan sonra burada bir eşkenar üçgen oluştu. E, bu açıları yazarsanız buralar altmışar derece olmuş oluyor. E, zaten e, şuradaki üçgene göre de iki iç bir dıştan şu açıyla şu açı birbirine eşit ve bu iki iç açının toplamı da altmış derece eşit olacağına göre zaten buralarda otuzar derece olmuş oluyor. Zaten buranın dik doksan derece olduğunu, yani dik olduğunu şuradan da gösterebilirsiniz. Bakın burada muhteşem üçlü var zaten. Muhteşem üçlüye göre zaten buradaki üçgen bir dik üçgen olmuş oluyor. Şimdi açıları yazmaya devam edersek buraya yine otuz derece kalıyor. E buradaki üçgen de bir dik üçgen olduğundan yine bu da otuz altmış doksan üçgeni olmuş oluyor. E burada şunu fark ediyorsunuz aslında. Buradaki O C D dik üçgeni ile buradaki B O G dik üçgeni aslında birbiriyle eşittir. Çünkü burada doksan derecenin gördüğü kenar yarıçap. E buradaki dik üçgende de doksan derecenin gördüğü kenar, yani hipotenüs burada yarıçap olduğu için açılar da aynı olduğundan bu üçgenler eş olmuş olur. Dolayısıyla burada altmışın karşısında altı olduğuna göre burada da altmışın karşısında x var. O zaman x eşittir altı birim bu şekilde gelmiş oluyor. O yüzden cevabımız A seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.